Tekrar teknemizin üzerindeki fazlalıkları alıyoruz. Yeni çiçeğimize geçiyoruz. Hatta şu baloncukları da elimize patlatabiliriz. Hiçbir zarar yok. Tekrar battalımızı atacağız.
Hocam battalda başka hangi renkleri kullanabiliriz?
Battalda yani daha önce de bahsetmiştik Ahmet. Soft renkleri kullanıyoruz. Açık tonlarda. Çünkü çiçeğin ön plana çıkması gerekiyor. Ben yeşil tonlarını, oksit sarının tonlarını daha çok seviyorum. Genelde onları kullanıyorum ama mavi tonları, açık mavi, pudra pembesi renklerinde kullanan arkadaşlarımız var.
Hocam o renkler klasik renkler değil diye biliyorum. Onları kullanmak ne kadar doğru?
Yani pembe tonları evet klasik değil. Ama bence bir zararı yok.
Yani teknolojinin vermiş olduğu nimetleri kullanıyoruz değil mi?
Yani evet. Evet, gelincik ebrusunu yapmaya başlayabiliriz. Sen şimdi hocam yaprakları da hep yeşilini kullanıyoruz diyeceksin. Ya da hep siyahla mı harelendiriyoruz diyeceksin. İstersen bu sefer sarıyla harelendirelim.
Evet.
Farklı bir teknik uygulayalım.
Doğayla özdeş olduğu için hocam, yani doğada kırmızı tonlu yapraklar bile var. Onları da kullanabiliriz değil mi?
Evet, tabii kullanabiliyoruz. Kızıllık verebiliyoruz yapraklara. Önce siyahla harelendirdim. Sonra yeşil, sarı yapabiliriz. Birazcık daha içine. Yine iki yuvarlaktan yapacağız. Bu sefer tek baş yapacağız.
Şu anda hocam gelincik mi yapıyoruz?
Aha, evet, gelincik yapacağız. Sonbaharı anımsatan
Evet.
sarı ile yeşili harelendirdik. Ama yine tekrar siyah ve yeşile devam ediyoruz. Çünkü siyah ve yeşilin karışımından çok güzel yapraklar oluşuyor. Yeşil de tek başına kullanabiliriz. Ama siyahla yeşilin görüntüsü her zaman için daha ideal. Evet, şimdi bunu tek başlı yapalım değil mi Ahmet?
Hocam tek başlı yapalım.
Beş başlı.
Bunların buketli olanı da var değil mi tabii?
Evet, buketleri de var. Sadece buket çiçek yapımı 25-30 dakika, bazen daha uzun sürebiliyor. Bizim süremiz kısıtlı olduğu için tek başları tercih ediyoruz.
Yine hocam tomurcuklu yapma imkanı da oluyor.
Tabii ki.
Aklıma gelmişken söyleyeyim. Bizimizi ıslak yere sürdüğümüz zaman tekrar biz izi olabiliyor. O yüzden gazetemizi de elimizde sürekli çevireceğiz. Şurada bir fazlalık var. Onu yine bizimin yardımıyla. Gelgitlerini yapacağız yaprağın. Sık gelgitler yapmayalım. Daha seyrek yapalım. Çünkü bunun yapraklarına ince dokunuşlarda bulunacağız.
İnce sivri uçları da herhalde oluyor.
Aha, evet. Dikenleri diyelim. Böyle dikenimsi bir görüntüsü olacak. Mesela boynumuz çok bükülmüş. Yani bu çok, hani baktığımız zaman çok estetik bir görüntü oluşmadı. O yüzden bunu değiştirebiliriz birazcık. Şimdi gelinciğimizi siyahı ve moru harelendirelim. Yeni bir boya hazırladık. Yeni hazırladığımız boyanın su ve öd oranı biraz daha fazla.
Yine hocam zemindeki gibi değil mi? Mor, biraz daha açık mor. O iç kısmını oluşturmak için
Evet. Evet. Yanlara doğru. Birazcık daha. Şimdi boyamız çok açılabilir ihtimalini düşünerekten
ince bir.
önce mor, ince bizi kullanalım. Uçlarından başlıyoruz. Demek ki kalın bizi kullanabiliriz. Çok az açıldı. Belki boyamızın azalmasından da kaynaklanabilir. Gelinciğimizin içerisindeki boya yine aynı ton fakat öd ve su oranı birazcık daha fazla. Ebru sanatıyla ilgilenenler bunu daha iyi bilirler.
Hocam az önce dediniz ki boyamız azaldığı için. Diyelim ki talihsiz bir kaza yaşadık ve boya döküldü. Gazetenin üzerindeki boyayı alıp tekrar kullanma imkanımız var mı?
Tabii kullanabiliriz fırçanın yardımıyla. Fırçayı tutup içerisine boyamızı tekrardan ilave edebiliriz. Bir zararı yok. Hani boya ezerken de söylemiştik ya, boyamızın bir gramı bile çok kıymetli diye. Şimdi gelinciğimizin içini oluşturduk. Üst kısmını açtık. Şimdi o içinin gözükmesi için tohumunu koyacağız. Önce bak mesela şurada bir patlama yaşadık. Hemen bizimizin yardımıyla alıyoruz. Damlattık siyahımızı. Sarımızın açılma oranını biliyor muyuz? Evet. Şimdi yine ince bizimizle beraber içindeki tohumu yapacağız. Orta merkezden dışarı doğru sivri uçlar çıkacağız.
Bu sefer dıştan içe doğru giriyoruz. Bak tekrardan hep çaprazını alıyorum. Pardon, zıttını alıyorum.
Evet.
Şimdi hop. İçindeki görüntüyü de oluşturduk. Şimdi dıştan içe doğru gelinciğimizin üstten görünen halini şuradan hafif yukarıdan baskı yapıyoruz. Tekrar şuradan gelincimize dışarıdan da müdahale edebiliriz. Evet. Şimdi az önce bahsettiğimiz yapraklarımızın sivriliklerini yapabiliriz. Dıştan içe doğru, içten dışa doğru, özür dilerim. Doğadaki görüntüsü böyledir ya gelinciğin.
Evet.
Yavaş hareketlerle yapacağız. Çünkü ebru hızı kabul etmiyor. Hızlı hareket ettiğimiz zaman kötü sonuçlar ortaya çıkabilir. Mesela şuradaki sarılar yaprağımıza çok farklı bir görüntü kattı.
Evet, tam da onu düşünüyordum hocam. Gerçekten çok estetik oldu.
Şurada bir bozulma oldu. Onu düzeltmek için tekrar yukarıdan aşağıya doğru bir müdahale. Tamam, bunu kağıda alabiliriz.
Buyurun.
Şanslıyız. Bugün boyalarımız da akmıyor. Biliyorsun normalde ebru boyalarının ıslahı zordur.
Ayarlanması. Evet. <clears throat> Hocam ebru sanatı için su üzerine resim çizme denilebilir mi?
Yani bunu kullanan sanatkarlar var. Biz yani tanım yapanlara karşı çıkmıyoruz. İsteyen dilediği gibi tanımlar yapabilir. Evet, çıktı. Bunu düzeltebiliriz.
Evet.
Gelinciğimiz de hazır.
Hocam bugünkü yaptığımız çiçeklerin dışında başka yapabileceğimiz çiçekler var mı? Zamanımız kısıtlı olduğu için gösteremiyoruz. Siz bilgilendirirseniz bizleri.
Evet. Aha, diğer çiçeklerimiz sümbül. Sümbül yapmadık yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Gül var. Onun haricinde papatya yapmadık.
Daha birçok günümüze, yani ebru sanatına kazandırılan yeni birçok çiçek var. Bunları yani daha biz normalde klasik ebru içerisinde göstermiyoruz ama yapan arkadaşlarımızı da destekliyoruz.
Evet.
İnşallah haftaya Ebru'nun farklı bir tekniğini, murakkalı ebru tekniğini göstereceğiz.
Hocam ellerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Ahmet.
Haftaya inşallah yeni tekniklerle birlikte yine burada olmak ümidiyle hoşça kalın.